25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü. Dominik'te devlet tarafından 1960'ta katledilen 3 devrimci kadın, Patria, Minerva ve Maria Mirabel'in dünya kadınlarına bıraktıkları direniş mirası. Dünyanın her yerinde kadınlar bu üç kelebekten aldıkları mücadele inadıyla diktatörlüklerin kapılarına dayanıyor. İran'da Jina Mahsa Amini'nin katledilmesinden sonra başlayan direniş, Jin, Jiyan, Azadi sloganıyla tüm dünyayı sarıyor.
We are going to stand with you. Jin, Jiyan, Azadi.
Bunun karşısında erkek şiddeti de sürüyor. Türkiye'de erkekler son 9 ayda en az 254 kadını öldürdü. Ahmet Babat, 16 yaşındaki Firdevs Babat'ı işkence edip öldürdü. İbrahim Barkın, Sakine Kültür'ü işkence ederek öldürdü. Şervan Gülel, Hasret Tutal'ı öldürdü. Çalıştığı iş yerinin sahipleri Zehra Bayır'ı öldürdü. Koray Gülbar, Elif Güneş'i öldürdü. Metin Aydın, Pınar Damar'ı öldürdü. Kadınlara yönelik devlet şiddeti de çeşitli şekillerde sürüyor.
Ne yağmur, ne fırtına, ne de AKP'nin şiddeti bizleri bu yoldan döndürebilir.
Peki kadınlar bu şiddet karşısında susuyor mu?
Korkmuyoruz, İtaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Bedenimizden vazgeçmiyoruz. Emeğimizden vazgeçmiyoruz. Gecelerden vazgeçmiyoruz. Sokaklardan vazgeçmiyoruz. Savaşa! Hayır! Savaşa! Hayır! Ölüme! Hayır! Ölüme! Hayır!